Gel bakalım gel.
Ne oldu enişte?
Gel sen gel.
Aa! Bu ne ya?
Sürpriz!
İnanmıyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Kerem, beğendin mi?
Hayır, çok güzel olmuş ya.
Hoş geldin partisi olmadan olmazdı.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok şaşırttınız beni.
İyi ki döndün, iyi ki.
Vay!
Hoş geldin.
Çok özlemiştik seni.
Vallahi ben de sizi çok özlemişim ya.
Kerem dostum hoş geldin.
Vay. Hoş buldum, teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Artık buradasın değil mi? Dönmüyorsun bir yere.
Kerem'i bulmuşken artık hiçbir yere bırakmayız.
Tabii bırakmayız.
Buradasın artık değil mi Kerem? Amerika faslı bitti.
Aynen, bitti artık.
Tekrar hoş geldin kardeşim.
Hepinize çok teşekkür ederim. Çok şaşırttınız beni gerçekten.
Arkadaşlar müzik başlasın. Kerem'i de biraz bana bırakın. Siz partide eğlenmenize bakın.
Hadi o zaman.
Keremcim, tekrardan hoş geldin evine. Canım.
Canım ablam ya. Enişte.
Sabahtan beri sürpriz bozulmasın diye uğraşıyoruz.
Parla sayesinde oldu her şey.
Aa hayır, hep birlikte yaptık her şeyi. Tarık abi bile yardım etti.
Organize işler yani.
Aynen.
Ya siz nasıl durum bana çaktırmadınız? Helal olsun vallahi, süpersiniz.
Bu da bizim marifetimiz. Hadi gidelim o tarafa.
Ay içecekler biter şimdi. Dolaptan meyve sularını çıkardın mı Vildan?
Çıkardım, çıkardım. Of, sabahtan beri öldüm vallahi.
Hadi hadi kalabalık dışarısı. Kerem geldi. Elimizi çabuk tutalım. Parla Hanım kızmadan şu pastayı hazırlayalım hadi.
Ne önemli pastaymış.
Kerem geldi ya. Bu Parla artık hep bizim başımızda. Bize rahat nefes yok, geçmiş olsun.
Ay Vildan ne çene var sende de yahu. Hadi kızım hadi şu pastayı beraber götürün hadi.
Vildan abla götürse?
Yok ya. Bu kadar pastayı tek başıma nasıl götüreyim? Ucundan tutsan ne olur?
Ondan değil, bana bu kıyafetimle çıkma dediler.
Allah Allah. Parlağının bir tane elbise alıversin o zaman. Hayret bir şey yani. Şu kapıya kadar götürüver bari hadi.
Aman dikkat edin aman.
Tamam.
Zaten sonrasında ben hatırlamıyorum.
İyi ki hatırlamıyorsun kardeşim. Bence de.
Vay, pasta geliyor.
Abla ben bıraksam artık.
Ama nazlandın ha, yürü.
Ya.
Bakıyorum da sürprizler bitmiyor.
En güzelini hazırlattım senin için.
Al şunu.
Ne? Abla aman.
Al şunu dediğimi yap, al şunu.
Abla.
Bu paçoz mu getiriyor bu pastayı? Ay rezil olduk, rezil.
Sarı çıyan seni, seni sarı çıyan! Ne yapıyorsun sen ha? Sen ne yapıyorsun? Niye laftan anlamıyorsun? Ben ne yaptım?
Ne pastaymış? Gelemedi bir türlü.
Yalnız pastayı getirenin kostümü şahane, öyle değil mi arkadaşlar?
Allah'ım sen yardım et.
Beceriksiz. Bir pastayı bile getiremedi. Emekleyerek getirse daha çabuk olurdu herhalde. Ay! Eyvah pasta.
Aç gözlerini. Ne olursun aç. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Uyansana. Uyansana. Tarık beni öldürecek. Bittim ben.